Herkese selamlar. Bugün değerlendireceğimiz ürün M S I'nin yirmi yedi inçlik bir milisaniye tepkime süresine sahip yüz altmış beş hertz iki K kavisli monitör olacak. Monitör hakkında çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Yine bir kullanıcının gözünden değerlendirmeye çalışacağım. yirmi yedi inç büyüklüğe sahip monitörümüz. Büyüklüğü bence çok güzel. Zaten kavisli alıyorsanız küçük değil büyük monitör almanız gerekiyor. Yoksa o kavisi hissetmeniz biraz zor olacaktır. yüz altmış beş hertz olması çok ama çok iyi. Daha önce de anlattığım gibi hertz ne kadar yüksek olursa oyunlardaki akıcılık o kadar iyi olur. Güzel olur. Bu yüzden hertz konusunda çok iyi. Monitörde V A panel kullanılmış. V A panelin avantajlarından biri sağdan soldan, yani çaprazdan ya da yukarıdan aşağıdan baktığınız zaman renk solması olmuyor deniliyor. Elbette oluyor. Yani hiç olmuyor diyemeyiz. Oluyor fakat e, böyle bariz bir şekilde renk solması olmuyor. Bu yüzden güzel. Parlaklık iki yüz elli C D bölü metrekare. üç yüz ve üstü önerilen değerlerdir. iki yüz elli az mı? Değil. Hani ben hatta şöyle söyleyeyim, gece kullanırken e, olabildiğince ışığı kısmaya çalışıyorum. Çünkü gözünüzü ağrıtıyor. Bana göre iki yüz elli yeter. Fazlasıyla yeter. Ama şöyle bir durum var. Şimdi benim bulunduğum ortamdan dolayı ben ışığı karşıya almışım. E, bu yüzden rahat rahat oynayabiliyorum. Hatta ışığını kısıyorum, parlaklığını. E, fakat ışığı arkasına alan kişiler olabilir. İşte bulunduğu ortamdan dolayı farklı şartlarda kullanıyor olabilir. Bundan dolayı parlaklık üç yüz ve üzeri olursa daha iyi. Şu anda monitör ışığı karşıdan alıyor. E, parlama yapıyor mu? Şöyle söyleyeyim. Eğer monitöre tam karşıdan bakıyorsanız sıkıntı yok. Ama hafif bir sağdan soldan yukarıdan baktığınız zaman o parlamayı çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Çözünürlük olayına gelecek olursak monitörümüz iki K çözünürlüğüne sahip. Bu da size çok güzel görüntüler sunuyor. FreeSync destekli fakat G-Sync destekli olsaydı çok daha iyi olurdu. Bu bir dezavantaj, eksi olarak görebiliriz. Çerçeve olayına gelirsek çerçevesi çok ama çok ince. Tabii fiziksel çerçevesi şöyle göstereyim hemen. Monitörü kapattığımız zaman çerçeveyi görüyorsunuz. İncecik. Çok güzel estetik görünüyor. Açtığınız zaman ise şöyle bir durum var. Çerçeve tamam ince ama içeri doğru siyah bir girinti oluşuyor. Şöyle bir santimlik falan bir girinti oluşuyor. Bu da size aslında asıl çerçeveyi gösteriyor. Standına gelecek olursak standında yine ileri geri yapabiliyorsunuz. Fakat yükselme olayı yok. İşte bu yine dezavantajlardan biri.
Alırken mutlaka yani eğer bütçeniz yetiyorsa standında yükselme alçalma özelliğin olmasına dikkat edin derim. Sağlamlık konusuna gelecek olursak arkaya doğru devrilmesi yani çok zor. Devirmek için büyük bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bayağı uğraşmanız lazım. Fakat öne doğru işte biraz sıkıntı. Biraz güç uygulamanız yetiyor. Şu ayaklar biraz daha içe doğru olsa daha sağlam olurdu. Hani kolay kolay devrilecek bir e, yapıda değil. Birisi şöyle dokunacak, vuracak ki onda bile aman. Böyle bir şey olursa devrilme ihtimali var. Tabi biri gelip de herhalde arkadan monitöre vurmaz diye düşünüyorum. Çok fazla uzatmadan, teknik bilgilerle kafanızı şişirmeden hemen olayın özetine gelelim. Bir kullanıcı olarak, bir oyuncu olarak bu monitörden memnun muyum? Asıl mesele bu zaten. Hani teknik bilgiler istediği kadar işte iyi olsun, kötü olsun. Eğer ben memnun değilsem o teknik bilgilerin hiçbir faydası yok. Hiçbir işe yaramıyor demektir. Ben monitörden fazlasıyla memnunum. Parlaklığı yeterli. Çözünürlüğü çok iyi. Tepkime süresi çok iyi. Büyüklüğü süper. İşte FreeSync, G-Sync olayı sıkıntı. G-Sync uyumlu olsaydı çok daha iyi olurdu. Onun dışında işte menüsünde bir sürü özellik var. Bunlarla sizin kafanızı şişirmeyeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi mutlu edecek tercihler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenle kalın.